Bunu videonun en önüne koyacağım. Bu, bu akşamki takımlar eşit değil.
Sahaya geldi.
Bizim taraf güçsüz ama hiç fark etmez.
Sen oradan şu güçsüz, güçsüz dediği yer var ya, dudaklarına güçsüz.
Ben videoyu almasaydım keşke.
Dediği yere abi alıyorsun.
Yapmaz. Kanka kaç golün var? Ee, bir de kaç maç sonucu?
Adamları sabah kaldırıp
Ya aslında benim attığım goller önemli değil de ben bir hat-trick düşünüyorum kendimden ya.
Kaç gol attı? İki gol attı.
üç gol.
İki gol attı.
üç dört gol yine fark eder.
Sahaya karşı bir şey var.
Ben stoper oynayacağım. Kasıklarım ağrıyor. Eğer ki e, sinirlenirsem ileri atarım kendimi ve hiç iyi olmaz.
İleri oynarsan kasık ağrın artabilir.
Bu şakayı mesela anlamadım.
Çünkü maçta golüm olacağını düşünmüyorum. Yani rakip bozmaya ve hücum oyuncularına katkıda bulunmak için
Maçta ne konuştuysa
Ama medikal bir tedavi gerçekleştireceğiz bu maçta.
Kaç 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 biter?
Bir golüm var abi. dört bir yeneriz.
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Bu maçta üç veya dört golüm var.
Kaç?
üç veya dört golüm var.
Atam, atamadı.
Tahminim yedi dört, yedi beş biter, biz alırız. Kaç gol atarsın, kaç kaç biter?
Ben gol atacağımı düşünmüyorum. üç tane asist yaz bana.
Bu doğru.
Kaç kaç biter?
Asistlerini de yapamadık.
üç asistin ikisi bana.
yedi dört falan biter. yedi dört koyarız size.
Skor tahminlerimiz aynıymış ama doğru okuyamamışız.
Kaç kaç biter maç?
Zaten yorum yok.
Evet abi.
Kaç gol atarsın, kaç kaç biter?
Çok abi minimum üç.
Çok eğlenceli geçiyor bu arada halı sahalar.
Kaç kaç biter?
Allah büyük abi, göreceğiz abi.
Üç tane attı.
Skor
Evet, hat-trick yaptı. Minimum dediğini yaptı. Dediğini yapan tek adam.
Zemin çok ıslak. Ee, burada ince işler, driblingler işe yaramaz. İyi şut çeken, iyi mücadele.
Maçın çok, çok doğru yorum.
Ben o yüzden Emircan Bey maçı
En doğru yorum. Tebrik ediyorum. Futbol görüşü sağlam bir arkadaş.
Kaç gol atarsın, kaç kaç biter?
Abi gol atamam. Fatih abi koşmaya geçtim. Bir, bir çıtır yürürse kazanırız büyük ihtimalle.
Kaç kaç biter tahmini?
Bir çıtır yürüdü ve kazandılar.
Kaç gol atarsın, kaç kaç biter?
Abi golüm olur mu bilmiyorum. Gönül ister ki bir gol atayım. İki farklı alırız.
Hocam Bir direği var.
Bir direği var. Bir fark. İki farklı aldık ama bir gol iptal edildi.
Vardan döndü.
Evet.
Bu görsel çok iyi abi. Ma- Drone'la çektiğimiz bu görsel harika. Maç önü ısınmalarımızdan bir sekans. <laughs> Aynen. Maç, maçımız başlıyor herhalde.
Evet abi, Ya.
Bunu biraz şey yapmışız.
Aynen.
Olsun ama.
Aktif.
Drone'umuz varken kullanmak en güzel.
Biz nerede oynuyoruz?
Abi! Ya bak, abi de çağırma hemen.
Bravo kale!
Güzel, herkes full motive ya maç önü.
Babuş, babuş el salla. El salla.
Emre bir ya.
Bizim takım yapmadı bu toplaşma işini.
Formada ne zaman gelir?
Yani gerek duymadım.
Forma gelecek inşallah. Şu an şahidimiz var abi. Abi moral yakın zamanda. Abi. Gökhan Saz'dan selamlar.
Abi bir şey diyeceğim. Konuşulmaz.
Aa, evet.
De.
Evet abi. Sana sadece e,
Kaleci yeni transfer. Daha önce görmemiş olabilirsiniz burada.
Diğer pasları hep bu adama atıyorsun. Bu adam çok koşuyor. Çünkü içeri doğru hep sen bu adama atacaksın.
Bir dinle, bir dinle şöyle oynayacağız. Zaten e, Bahadır orta sahada oynuyor, tamam mı? Bahadır orta sahada oynuyor.
Ciddi alamıyorum herhalde.
Yo yo.
Ciddi alamıyorum amına koyayım.
Sabit. Tamam mı? Sabitsiniz. Ama
Kimle kim?
Kimle sabit?
Caner'le Talip.
Ee, Caner ve Talip Sabit. Siz ikiniz ortadasınız, tamam mı? Sen sağ, sen sol defanstasın. Kanat gibi oynuyorsunuz. Ama kanat gibi oynuyorsunuz.
Abi kimle kimi gösteriyorsa anlaşılıyor.
Caner-
Oğlum senlik bir şey yok. Top sende buluşacak. Top her zaman Sol defans, sağ defans.
Bu adam defansta.
Siz ikiniz ortadasınız. De,
Ben de Caner ortada.
tamam. Sen sen orta sahadasın. Tamam mı? Sen orta sahadasın. Topu alıp şut çekiyorsun. Ben senin önündeyim. Tamam mı?
Burada bir çorap düzeltme mi? Dizlik düzeltme.
Kaleyi şöyle vatan gibi
Canımız pahasına koruyoruz.
Maçın en güzel sekansı.
Bu Cumhuriyet Bayramı'nı.
Ben orta sahadayım değil mi?
Abi ama biz baştan daha başlamadık maçı.
Çok iyi abi.
Ne oldu, bir şey mi var? Çekiyor mu, ne oldu?
Hayır abi.
Abi korkuyorum şu an.
Hayır abi şurada.
Gölgöy'de. Böyle bir enteresan başlangıç yaptık.
Başladı. Gelsin goller.
Evet, buradan sonra highlights. Bu bizim ilk gol herhalde.
Evet.
Burada senden topu Emircan hocam çok klas çalıyor ve ardından vuruşla kaleci topu görmediği için hemen kaleye girmiş.
Çok iyi abi.
Bunun diğer açısı da güzeldi ama onu almadık.
Koymadım, evet.
Orada bir şeyler vardı.
Uzamasın,
Burada bizim çok güzel bir seka- sekans, sekans çok iyi.
Bunu siz- Şans eseri yalnız.
Burada korner olmuş galiba. Ben o yüzden belki şaşırmıştır diyorum arkadaki. Yoksa dokunamama ihtimali çok kötüydü.
Yok, korner. Burada hocamın
Kalecimizin ilk kurtarışı.
Harikulade.
O yüzden bunu al- almamız gerekiyordu.
Yani burada da benim böyle nefesimin yetmediği, yani vurayım dediğim bir şut.
Çok, aynen.
direğe- Aynen, direğe geldi.
Kasıktan çıkıp güzel güzellere gitti. Burada top kaybımız çok üzücü.
Senin muhteşem hatan.
Yani herkes yani bilardo gibi top çarpıp onun önüne düşüyor. O çekiyor. Burada felaketçi.
Şu ikili var ya, nasıl zıplattı?
Bu ikili de evet nadir pazara giderler.
Şimdi- Emirhan Hoca hala psikolojik tedavi alıyor bu olay yüzünden.
Pazartesi pazarına hala da onları arıyoruz kendilerini.
Net faul. Net faul.
Burada Abi bunun diğer açısı geldiyse lütfen onu koyalım canlı yayında.
Emirhan zaten
Şu an var mı bilmiyorum ama bu
Canlı yayında İzleyelim.
faul olmadığını tespit edip ispatladık.
Canlı
Burada faul dedi hakem arkadaşımız.
Net faul. Bak Emirhan geliyor, pislik yapıyor. Bak orada Bak burada- Net faul buradan vuruyor şimdi ayağıyla.
O onun görüntülere girmesi için elimden geleni yapacağım.
Bak diyor, diyor ki, tacın orada diyor.
Burada çünkü faul olmadığını düşünüyor hocam. Haksız bir haksızlığa uğradığını düşündüğü için.
Hayır, faulün orada olmadığını söylüyor. Git kenara diyor. Ben de gidiyorum kenara. Bu sefer kenarda çok kötü şeyler olacak. Şimdi izliyoruz.
Burada barajı kurmamız beklenmiyor. Şey beklenmiyor. Bam güm. Kaleci hazır mı değil mi? Ya öyle bam güm.
Peki ayaklarını niye açıyorsun mesela orada?
vurdu. Ben döndürerek vurursun diye düşündüm. Açımı genişlettim cephede.
Burada- Yani bir şey söyleyeyim mi? Emircan hocam
Bunu, bu videoyu, bu kısmı göremeyebilirsiniz.
Size rağmen, size rağmen, size rağmen oynamış.
Çok hızlı, çok hızlı bir şut.
Şöyle söyleyeyim mi?
Bu şutu
Dak, canlı yayında dakika altmışta <clears throat> hala depar atıyordu.
evet. Yani hocam çok iyiydi bu maç.
Öyle bir beni yenmeyi öyle bir inanç, öyle bir şeyle e, şey yapmış.
Burada da işte faul demediği için arkadaşımız faul pozisyonu olup olmadığı tartışılırken orada bir hızlı başlama çabası olup orada golle sonuçlandı.
Net faul. Şunu çıkartayım da bu arada.
Ama gel gör ki bunu iptal ettirdik.
Tişörtümüzde
Doğal olarak, çünkü orada topun başında faul kullanılacak mı, olacak mı?
Ya bunu konuşmayacağım, yorum yapmayacağım çünkü e, burada zaten maçı burada kazandık çünkü mental olarak e, yıkıldı.
Evet. Buna bence de yorum yapılacak bir şey yok burada. Faul iptal, faul olup iptal bir pozisyon bu. Burası çok uzun bir sekans. Burayı hızlandırdım mı?
Yok, hızlandırırım ama istiyorsan.
üç dakika çünkü biraz iddialı.
Burada şöyle Emircan Hoca oyuna devam diyor.
Burada üç dakikamız çalındı.
Şimdi oyuna devam diyor. Sonra ben de orada biz de gol atıyoruz. Sonra Emircan Hoca'ya gidiyorum, diyorum ki hocam oyuna devam diyorsan gol. Değil diyorsan ben bunu da kabul ediyorum diyorum. Emircan Hoca dönüp diyor ki benim için gol ama sana bırakıyorum diyor.
Çok talihsiz açıklama.
Tamam mı?
Emircan hocama tekrar buradan söylemek istiyorum.
Ben sana bırakıyorum. Emirhan orada uzatıyor uzatıyor.
Kaptanımız da bu, bu maç için Emirhan hocamdı ama Emircan hocamı seçmiş Şemsi Bey kafasında.
Ben o saatten sonra dedim ki tamam. Hayır, Emircan Hoca'ydı. Neyse sonra sonra diyor ki bak sonra diyor ki eee, işte gol değil diyorum.
Bilmiyorum. Biz kendimiz öyle belirlemiştik ama
Tamam biz tekrar atarız. Çünkü biz kazanacağımızı çok eminim. Sonra bu şey e, Emirhan Hocam o kadar uzatıyor ki üç dakikaya. üç dakika, üç buçuk dakika.
çok Emirhan hocam haklı, haklı bir uzatma olduğu için ben burada araya girmem gerekiyor.
Diyorum ki diyorum ki tamam geç yerine. Tamam geç yerine diyorum. Faul kula yok diyor, olmaz diyor falan. Bakın şimdi altta yorumlara bakın, orada da itiraz ediyordur büyük ihtimalle.
Çünkü
Şu an hala. Cüneyt'e diyorum ki oğlum bak bizim lehimize işliyor o zaman. Geçin yerinize. Cüneyt de blackout'tu yani şey
sizin lehinize de işlemiyor o zaman. Onu da bir belirtmek isterim burada.
kanka maç bitince biz kazanacağımız için anladın mı?
Maç iki iki burada çünkü. <laughs> Gelecekten gel, gelen bir yorum bu.
Hani neyse diyorum ki oğlum geçin yerinize, akıllı tam başlatacağım falan, yok yok.
Burada evet biraz dengeler, şeyler bozuldu yani. Psikolojik olarak biraz burada savaşı kazandılar.
Çok inanmışlar. Çok inanmışlar. O yüzden biraz fazla motive olmuşlar.
Çünkü burada e, bazı şeyler de oldu. Ağlamalar, karşı takımın içinden çıkan sesler çok bizi şey yaptı, derinden sarstı. İşte oynamayalım, çıkalım falan tarzında yorumlar olunca orada demo, demoralize olduk biz, yalan yok. Ondan sonra işte başlayacak işte. İstiyorsan biraz ileri al.
Hala bak hala hala şey e, burada e, Kendi takımımı da dengelemek için kendi takımıma da telkin ediyorum, telkinde bulunuyorum.
Aynen, çok uzun. Bu sekans çok uzun.
Ona bile karışıyor Emirhan. Oğlum git ya, git diyorum, git başlatacağız artık.
Biz burada işte barajı kurduk.
Sonra da zaten, E, tansiyon o kadar yükseliyor ki e, Emircan Hoca'nın suratına patlatıyorum.
Ama işte Burada Burada e, evet bir de orada bir fair play bekledik.
şey.
Yani dışarı atılır falan diye bekledik topu.
Ya.
Rakip rakip takımın şeyin Attı.
faul konusunda kimse şey yok. Faul olduğu net.
Tamam ama o kadar muhabbetten sonra hani al lanet olsun topuna deyip hocanın suratına vurman hoş olmadı. Onu belirteyim burada.
Değil. Orada, orada Emir Selimoğlu hocama orta açacağım.
orada
Hocam suratına patlatıyorum. Gene gidip hocamı teselli ediyorum.
evet, O konularda bir tek Sessiz kaldığı sekans az önce üç dakikadan önceki muhabbet.
varmış suratına.
Burada da Bahadır hocamın kendi gayretleriyle
Bahadır muhteşem golü, muhteşem
dar alanda sıkıştığı yerde beş kişinin arasından attığı gol.
şey Bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş orta sahasına koy oynar.
burada Bu, bu, bu da gol galiba kaptırdığımız orta sahada kaptırdığımız top.
Bir beşlikten
burada evet hocam içimizden geçti yani bir Messi'vari bir vuruş.
Bak, aşağı kadar iniyor, sol köşeye vuruyor. Bir de senin içinden geçip.
Ya o, yani o, orada bir konsantrasyon.
burada Caner hocamın direği
çok sert vurdu. Ben bunu gol zannettim açıkçası.
Abi, Fatih'in harika Şutu muhteşem bir sertlikle vurdu.
direkt out'a attı.
Muhteşem şut. Burada da Metin'in
Şimdi burada da bir başka bizdeki bireysel bir yetenek.
Evet.
Aynen. Bahadır hocama denk olduğunu düşündüğümüz zaman fiziksel olarak sadece bu dakikada ayakta kalan.
Yalnız benim ilk golümü şey yapamadık. Bana vurdukları onu gördüm. Ha şey Emircan hocamın bana şeyi.
Neydi?
Son şutun bu senin. Bu arada gitmesin şey araya. Sen son şut avuta salladın ya.
Aynen. Burada maç beş altı dakika erken bitirildi bu arada. Onu da Çamlıca Spor Kulübü yetkilileri izliyorsa
üç dakika
Bu arada elli beş dakikadır yayındayız.
onu da söyleyelim.
Bıraktık ama.
Evet.
Maç var. Bir saat olmamış elli beş dakikayı.
beş dakika erken bitirdi.
Kanki bak ben sana söyleyeyim.
beş dakika erken
Saat kaç? Saat söylesene. dört dakika daha vardı. Abi.
Burada
Abi nerede? Abi.
Bir daha da bizi şey Ee,
Abi yirmide girdik on altı. dört dakikamız daha vardı bak. Maç bir fark ben sana söyleyeyim.
şey, Sonra.
Bak ben sana söyleyeyim abi.
Tam bir saat.
Saat diyen Baran
Bu gece Azmin, dayanışmanın, direncin zaferi.
Olsun.
yirmi yirmi geçe girdik ya. Bak dört dakika vardı.
Bak bak. Ne, ne diyor bak bak. İzle bir daha söyle. Taç hırsızı Şenol Güneş. Ben ne ağlama? Boş konuşma. Bir saat değil mi benim hakkım?
Gerginlikleri aldık mı?
O yüzden seslerini
Hayır ne abi dört dakikam eksik.
Çok iyi. çok doğru, yorumlar.
Kim ayarlıyorsa dört dakika eksik ayarladı.
Hayır böyle bir şey yok ya. Sofi dört dakika mı eksik?
Ben sordum.
Abi dört dakika mı eksik söyle o zaman.
Hayır. Tam bir saat dedi.
Kanki bir saat. Yayını önce açıyor adam. Şunu alsana. Abi ne tamam dört dakika gol atacağım.
Atar, atardı bu arada.
Abi ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben çünkü on dakika geç başlıyorum, dört dakika erken bitiyor. Kabul etmiyorum bunu abi. Abi kabul et, para vermiyor muyum?
Bunların, Bunların hepsi yorumlar.
Bir saat değil mi benim hakkım? elli beş dakika değil.
Para, para
Kanki şunu alsana.
Keyif almaya çalışıyoruz ama işte beş dakika geç girip beş dakika erken bitirince demoralize olması doğal oluyor.
Yorum. Maçı o kadar keyifli izlemezsin ya.
Hayır böyle bir şey yok ya. Sofi.
Farkındasın değil mi?
Benim
Bütün pozisyonlarda. Bütün pozisyonlarda. Bir tane bak, bir tane
şey
Hocam canlı yayındayız.
Güzel. Seyir, içerideki seyirci Şemsi Bey.
Daha nabzımız yüksek.
Maçın içindeki.
Hocam ne takıldı?
Çok zorlanmadan.
Tabii tabii maçın, maçın tartışmasız adamı. M V P.
Caner hocam çok iyiydi.
Bravo.
Kim çok iyiydi? Hak eden kazandı.
Bahadır hakkında olan kazandı. Bunu buraya olarak
Bahadır olan kazanır.
Sana var ya yazıklar olsun. Sen bir şey söyleyeyim mi?
Bana yeni
Bak
Doğru, doğru.
Bahadır'ı övmeye başlıyor. Bahadır'ı
Yaptığı için aynısını yaptı. Orada oturdu. Topu kullanmak için bekliyor.
Aslında o kadar övmez.
Görüntülerde bakarsın.
Yani yapısal olarak övemez. Kendine artık bana
Yani bugün futbol anlamında seni felaket derecede
Sol ama iki maçtır da seni gerçekten sahadan siliyorlar. Onu o konuyla ilgili bir gelişim
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Size iki tane daha sıkıştırırdım.
Bahadır Hoca ile beraber ne var?
Bir yorum yap, bir yorum yap. Canlı yayındasın. Canlı yayındasın. Canlı yayındasın.
üç tane top yedim, üç tane atmadılar.
Maçı yorumla. Yorumla. Küfür yapma, kızlar izliyor. Bir yorum yap, çok ufak.
Adrenalin verdi.
Hocanın vücudu da yani.
Kanka ne olur ya?
Abi niye erken ben dedim hatta bilerek.
Abi bana yapıyor ya, faul değil. Faul
Cüneyt, Cüneyt.
Bazen çok kaçırıyorsun.
Güzel canlı yayın oldu.
Diyor ki maç sen attıktan sonra ilk golü.
Seni izleyenler çok hoşuna gitti.
Orada
Burada beş dakika maçın erken bitmesi, ben burada bununla konuşacağım. Ben buna laf ediyorum. Bak on dakika ben geç başlıyorum. beş dakika erken bitiriyorum. Bak daha, daha iki dakikamız daha var.
Maçı da yorumlar mısınız?
Sekans.
Tamamen düşündüğüm gibi kıran kırana, kafa kafaya. Zaten kadroları eşit olduğunu söylüyordum maçın başında. Güzel mücadele oldu. Tebrik ediyorum karşı
Bahadır çok ekstra.
Bahadır
Metin'in, ulan Metin tek başına gol attı, onu konuşuyor.
Ya bu test, ya bu kafada o, o esnada bile beyni oksijenin gidip bu cümleyi kurması.
Gel buraya bir konuş kameraya.
Yani Bahadır hocam dört beş tane.
Hayır abi adam neye göre bakıyor?
Aa, yuvarlak içi. <laughs> Koştu. Hocam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sıcak. Bak maç sonunda sıcak haritası çıkacak.
Keşke yapsak.
Bak bak maç sonunda ya, yayıncı kuruluş sıcak haritasını çıkartacak.
Keşke yapsak. Senin orta sahada kıpkırmızı bir şey çıkabilir.
Hepsinde ya.
Maç sonunda sıcak haritası çıktığında.
Abi yok neye mesela her hafta aynı muhabbet ya.
Çok haklı, çok haklı, çok haklı.
Oğlum maçında başka şeyler var.
Çok haklı.
Bu arada gidersin tabii. Pezevenk. Takım değiştirmiyorsun.
Bu arada WhatsApp grubunda hala devam ediyor. Takım değişme Durmuyor.
Evet.
Şemsi Bey bugün.
Sen de bu, bunu böyle gülüyorsan bu da senin karakterine yakışıyordur.
Faul yok diye hiçbir şey
Hiç, hiçbir faul yok demedik.
Kanka, oyuna
Ne zaman faul?
Bir dahaki maç takım arkadaşımla kavga edip diğer
Lan sen dedin onu.
O zaman benim oynamam lazım.
Evet. Neden şut atıyorsun diye.
Sakinleşti burada biraz. O röportajı maçtan sonra alamamışız.
Hep oynamayacağım dedim. Ben aradılar kanka yazdık seni. Kırmadım geldim. Bu saatte maç oynamam, kasıklarım çok kötü. Bundan sonraki hafta aynı kadrolar maç yapıyoruz.
Testosteron şurada yani.
Aynı kadro.
Aynı kadrolar diyor.
Kamera nerede?
Kendi kuracakmış.
Ee, Şey- Sen ne ne değişik olsa farklı olurdu maç.
Neyi kurdu? Aynı kadrolar diyor. Merak ettim
Geçti.
Birinin ekstrası olduğu bir maçtı. O da Bahadır'dı. Normalde yapmayacağı bir performans sergiledi yani.
Çok çok doğru hocam. Yorumlar çok doğru.
Ben topu aslında
Ben dedim ki ben bugün çok döndü sen
Evet evet. Bugün bu ayakkabıların özel bir şey Kişi
Ben ben bir şey- ben bir bizi çeker misin? Bizi çeker misin?
Ben bugün kendim
giyiyoruz. Beraber indirimden faydalanıp aldık.
Ne güzel yiyorsunuz lan birbirinizi. Yiyin lan birbirinizi.
Hala duruyor, araya konuşuyor.
Sen siktin maçı. Sen çok Sen çok
Hırs bize lazım. Maçta. Çok yani.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. İyi seyirler.
Ee, abone olup Like atıyoruz.
Tekrardan. Like atıyorlar. Atıyorlar.
Şey bildirim bildirim hepsini açıyorsunuz.
Aç, açın zaten. Canlı yayın maçlar ya.
O zaman görüşürüz.